Evet, Kenan Bey, başımız sağ olsun efendim. Büyük bir kayıp. Neler söylemek istersiniz? Çok kısa duygularınızı alabilir miyiz?
Valla Osman abi epey bir süredir uğraşıyordu bu hastalıkla, biliyorsunuz. Aslında bizim için zor bir sınav olmasın diye hepimizi hazırlamaya çalıştı ama yine de acı haberi alınca tuhaf bir şekilde sarsıldık. Ya Türkiye için çok değerli bir insandı bir kere. Çok önemli bir insandı, çok önemli bir yurttaştı ve çok kıymetli bir sinemacıydı. Yaptığı işlerde öncelikle seyredene, seyircisine nasıl bir vizyon açacağını, nasıl bir doğruyu gösterebileceğini, nasıl bir projeksiyon açabileceğini hep onu dert ederdi, bunu öncelerdi. Böyle olduğu için de, bu katman olduğu için de seyircinin gönlüne giren işleri unutulmaz kült işler oldu. Çok şükür ki bunların bazılarını da beraber yapma şansına eriştim. Yani en son ruhuna şunu söylemek isterim. Çok sevdiği milleti her zaman Osman Sınav'ı saygıyla ve sevgiyle anacaktır.
Başımız sağ olsun.
Son dönemde hiç görüşme şansınız olmuş muydu kendisiyle?
Tabii ki sık sık görüşüyorduk. Bazen evden alıp çıkartıyordum. Tam böyle bir iyi hissettiği zaman bundan işte bir haftalarca önce bir yemeğe çıkarmıştım onu evin dışına, bayağı bir uzaklara gitmiştik. Keyif yapmıştık. Çok güzeldi. Çok iyi hissetti. En son konuştuğumuzda da zaten en son yediğim lezzetli yemek seninle beraber yediğim istemiştim. Yani bu bir kısım zaten şey, dediğim gibi hani Türkiye için söyledim ama bir taraftan da benim için bambaşka bir durum. Benim bu sektörde ustam diyeceğim tek kişidir. Bana bu mesleği öğreten, bu işin, setin ahlakını, terbiyesini, ilkelerini öğreten kişidir. İyi ki onun tedrisatından geçmişim. Onun verdiği bilgilerle, onun verdiği öğütlerle bunca yıl eğer ki sağlıklı bir şekilde yürüyebildiysem Osman Sınav'ın desteği, öngörüsü bunda çok büyük etkisi vardır. Ben kendisine tabii ki minnettarım. Çok şükür ki bunu hep sağlığında yüzüne defalarca söyledim. O yönden de hani bunu hep paylaşabildiğim için, ona olan saygımı, sevgimi gösterdiğim için de mutluyum. Ama eksikliği, yokluğu her zaman çok büyük olacak. Yeri de dolabilir mi? Pek zannetmiyorum.
Hayata geçirmeyi düşündüğü birçok projesi vardı efendim.
Vardı, beraber de çalıştığımız vardı, evet.
Sizinle de paylaşıyordu biliyorum ben. Bunları hayata geçirecek miyiz?
Girmeyin abi.
Bir misyon edinebilir misiniz buradan?
Kısmet, bakacağız, bilmiyorum. Yani hayat ne gösterir? Bakalım inşallah, inşallah.
Peki efendim. Teşekkür ederiz.
Sağ olun, dostlar sağ olun. Sizin de sağ olun.